Gizem, güç ve komplo teorileriyle örülü bir sır perdesine hoş geldiniz. Bu videoda adını sıkça duyduğunuz ama asla tam anlamıyla çözemediğiniz bir yapıya bakacağız. İllüminati. İllüminati, aydınlanma anlamına gelen Latince bir kelimedir. İlk olarak bin yedi yüz yetmiş altı yılında Bavyera'da kurulmuş gizli bir topluluktur. Amaçları, cehalete, dogmalara ve dini baskıya karşı savaşmak, aklı ve bilimi ön plana çıkarmaktı. Ancak zamanla bu örgüt etrafında birçok komplo teorisi oluştu. Bazılarına göre İllüminati, dünyayı yöneten gizli bir elit grubu temsil ediyor. Devletler, medya, müzik ve hatta dijital dünya. Hepsinin ardında bu gizli güç mü var? Peki bu söylentiler ne kadar gerçek? Ünlü sanatçıların göz işaretleri, tek göz simgeleri, üçgenler. Tüm bunlar tesadüf mü yoksa küresel bir mesaj mı? Gerçek şu ki Illuminati'nin gerçek yapısı ve gücü hala gizemini koruyor. Belki de en büyük güçleri, insanların zihinlerinde bir korku ve merak unsuru olmalarıdır. Bu sadece başlangıç. Daha fazlası için takipte kalın. Çünkü perdeyi birlikte aralayacağız. Illuminati'nin temelleri bir Mayıs bin yedi yüz yetmiş altıda Almanya'nın Bavyera bölgesinde atıldı. Kurucusu, Adam, bir hukuk profesörüydü. Aklı, bilimi ve özgür düşünceyi savunuyordu. Ancak o dönemde kilise, toplumu sıkı bir şekilde kontrol ediyordu. Adamın amacı, dogmalara dayalı düşünce sistemlerini yıkmak ve bireysel düşünceyi öne çıkarmaktı. Ona göre insanların özgürleşmesi için kilise ve monarşi gibi otoritelerin gücü sınırlandırılmalıydı. Bu düşünceler doğal olarak dönemin dini ve siyasi otoritelerini rahatsız etti. İllüminati, masonik yapılanmadan ilham aldı ama çok daha devrimciydi. Gizli üyelik sistemi, şifreli yazışmalar ve kademeli üyelik seviyeleri vardı. Ancak bu gizlilik onların aleyhine işledi. bin yedi yüz seksen beş yılında Bavyera hükümeti Illuminati'nin yasa dışı bir örgüt olduğu sonucuna vardı ve grubu dağıttı. Belgeleri toplandı, liderleri sürgün edildi. Ama işte burada işler gizemli bir hal alıyor. Bazı tarihçilere göre İllüminati gerçekten dağıldı. Fakat birçok komplo teorisyeni bu örgütün yer altına indiğini ve gizli faaliyetlerine devam ettiğini savunuyor. Fransız Devrimi, Amerikan Bağımsızlık Savaşı, hatta günümüzdeki küresel politikalar. Bazılarına göre bu büyük olayların perde arkasında hep İllüminati vardı. Ama somut bir kanıt yok. Bu da onları daha gizemli kılıyor. Tarih sahnesinden silindiler mi, yoksa şekil mi değiştirdiler? Bu sorunun net bir cevabı yok. Ama şu kesin, İllüminati yalnızca bir örgüt değil. Aynı zamanda bir fikir, bir korku ve bir efsane haline geldi.
İllüminati hakkındaki söylentiler tarih kitaplarında kalmadı. Günümüzde özellikle dünya çapında tanınan bazı liderler, sanatçılar ve müzisyenler hakkında İllüminati üyesi oldukları iddiaları sık sık gündeme geliyor. Özellikle pop müzik dünyası bu teorilerin merkezinde. Zen'in el işaretiyle yaptığı üçgen, Beyoncé'nin imajı, Rihanna'nın kliplerindeki tek göz vurgusu ve Gaga'nın sıra dışı sahne performansları. Tüm bunlar tesadüf mü yoksa mesaj mı sorusunu gündeme getiriyor. Bu sanatçıların videolarında tekrar semboller dikkat çekiyor. Üçgenler, tek göz, piramitler, güneş ışınları. Peki bu sembollerin anlamı ne? Üçgen, özellikle tepe noktası yukarıda olduğunda bilgeliği ve yükselişi simgeler. Tek göz genellikle her şeyi gören göz olarak bilinir. Bu sembol, A B D'nin dolarının üzerindeki piramidin tepesinde de yer alır. Bu göz, gücün ve kontrolün sembolü olarak yorumlanır. Tüm bu semboller sadece İllüminati ile değil, aynı zamanda Masonluk, Antik Mısır mitolojisi ve kadim ezoterik öğretilerle de ilişkilidir. Örneğin her şeyi gören göz simgesi, eski Mısır'daki Horus'un gözüyle de örtüşür. Masonlukta da bu tür semboller yaygındır. Göz, ışık, sütunlar ve gizemli alfabeler. Birçok kişi bu ortak sembolleri İllüminati ve Masonluk arasında doğrudan bir bağın kanıtı olarak görür. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bu semboller yüzlerce yıldır farklı kültürlerde kullanıldı. Bu yüzden her kullanımın arkasında mutlaka bir örgüt olmayabilir. Ama bu, komplo teorilerinin gücünü azaltmıyor. Çünkü insanlar sembolleri gördükçe tek bir soruya odaklanıyor. Bu bir tesadüf mü, yoksa gizli bir mesaj mı? İllüminati hakkındaki en çarpıcı iddialardan biri de dünyayı çeşitli yollarla kontrol ettiği yönünde. Medya, müzik endüstrisi, hatta eğitim sistemleri hepsi bir tür zihin kontrolü aracına dönüştürülmüş olabilir mi? Komplo teorisyenlerine göre İllüminati insanları etkilemenin en güçlü yolunun bilinçaltına mesajlar vermek olduğuna inanıyor. Şarkı sözleri, reklamlar, diziler ve haber bültenleri hepsi düşüncelerimizi şekillendirmek için mi kullanılıyor? Bu noktada karşımıza yeni dünya düzeni, yani kavramı çıkıyor. Bu teoriye göre İllüminati, küresel bir hükümet kurmak istiyor. Amaç, sınırları, kültürel farklılıkları ve bireysel hakları ortadan kaldırmak. Tek bir otorite, tek bir düzen. Peki bu düzenin arkasındaki güç kim? Cevap, dünyayı yönettiği iddia edilen on üç güçlü aile ve gibi soyadları bu listede sıkça geçiyor. Bu ailelerin trilyonlarca dolarlık servetleri, küresel bankalar ve merkezi finans kurumları üzerindeki etkileriyle her şeyi perde arkasından yönettikleri söyleniyor.
Dünya Merkez Bankaları, I M F, Dünya Sağlık Örgütü gibi kurumlar da bu düzenin bir parçası mı? Bazıları bu kuruluşların küresel kararları manipüle ettiğini iddia ediyor. Pandemiler, ekonomik krizler, savaşlar. Tüm bunlar bilinçli olarak mı yönetiliyor? Kesin deliller var mı? Hayır, ama bu teorilerin milyonlarca insan tarafından inanılır hale gelmesi, Illuminati'nin artık sadece bir örgüt değil, modern çağın en büyük mitlerinden biri olduğunu gösteriyor. Tüm bu gizemli anlatılara rağmen, bazı akademisyenler ve tarihçiler net bir görüş bildiriyor. İllüminati bin yedi yüz seksen beşte dağıldı. Bugün konuşulanlar, modern bir şehir efsanesinden ibaret. Onlara göre, tarihsel belgeler dışında Illuminati'nin günümüzde var olduğuna dair hiçbir somut kanıt yok. Psikologlar ise olaya farklı bir perspektiften yaklaşıyor. Komplo teorilerine inanmak, belirsizlikle başa çıkma yollarından biri. Karmaşık ve kaotik bir dünyada insanlar olaylara bir düzen, bir neden, bir fail arıyor. Bu, insan zihninin bir savunma mekanizması. Tesadüfleri anlamlı örüntülere dönüştürmek, kontrol duygusu yaratmak için başvurulan bilinç dışı bir strateji. Yani bazı insanlar, açıklanamaz olanı açıklamak için anlatılar yaratma ihtiyacı hissediyor. Gerçek şu ki, Illuminati'nin varlığı konusunda fikir birliği yok. Kimileri için sadece bir efsane, kimileri içinse perde arkasındaki görünmeyen. Peki sen hangisine inanıyorsun? İllüminati, kimi için tüm dünyayı perde arkasından yöneten gizli bir güç, kimi içinse modern çağın en büyük efsanelerinden biri. Tarih boyunca gizlilik, semboller ve söylentilerle örülmüş bir yapı. Gerçek mi, hayal mi, yoksa sadece zihinlerimizin ürünü mü? Komplo teorileri bazen gerçek olayların üzerine örter, bazen de sadece korkularımızı yansıtır. Peki ya sen ne düşünüyorsun? İllüminati gerçekten var mı? Dünya birileri tarafından kontrol mü ediliyor? Yoksa bütün bunlar açıklayamadığımız olaylara anlam verme çabamız mı? Yorumlarda düşüncelerini paylaş, tartışmayı birlikte büyütelim. Ve unutma, bu sadece bir başlangıç.